O zaman şey diyeyim en iyisi, Ülfet ablanın telefonu kaçtı kaybettim diye yazayım değil mi? O zaman cevap vermek zorunda kalır değil mi?
Ay Şahikacığım yapma böyle şeyler.
Ay bırak azıcık merak etsin çocuk ya.
Evet, bırak biraz yakasını. Düşünsün, üzülsün, o seni arasın. Beni dinle. Benim bu konularda tecrübem var.
Ama ben çocuğu dövdüm resmen Fatoş. Sen böyle bir tecrübe yaşamış mıydın?
Aa, yok. Şimdi ben öyle bir şey yapmadım. Yalan yok.
Ya üf, ya nasıl aşıktı bu Sacit bana? Niye böyle yapıyor? Ya mankenlik falan yaparken nasıl ağzımın içine düşmüştü değil mi? Ay ne güzel günlerdi.
Ama Sacit'in zayıf tarafı yani modeller.
Ay kız!
Yine mankenlik mi yapacaksın?
Ha, nasıl fikir?
Hangi defilede?
Ay defilede değil, bizim dergide. Benim bu ay kapak yapın, çözelim bu işi.
Aa, ne gibi?
Manken gibi işte. Hani benim bu ay dergide bir sayfalık röportajım var ya, stil sayfasında. Oradaki fotoğrafımı büyütün, kapak yapın. Bu da Sacit'e kapak olsun. <laughs>
Yok, o daha çok bize kapak olur.
Pardon?
<laughs> Şahikacığım yanlış anlama şimdi ama yani seni kapak kızı olarak pek gözümde canlandıramadım.
Niye ya? Ben niye bir moda dergisinde kapak olamıyormuşum? Bir tek sebep söyleyin. Ya söyleyemiyorsunuz işte.
Hayır canım, sebeplerden birini seçmeye çalışıyoruz.
Var ya kızım, kalitemi bozdurtmayın burada bana ha. Fotomodel çizgimden çıkartmayın beni. Fatoş Hanım, yaşlandığınız için unutkanlık başlamış olabilir ama hatırlatmak isterim. Bu derginin sahibi benim.
Lütfen Şahikacığım, kişiselleştiriyorsun olayı. Mesela sen yaz boyunca 10 kilo versen, ondan sonracığıma Eylül ayında gelsen, biz sana şöyle bir baksak, sonra hep birlikte karar ver.
Hop, çüş! Ha, siz zaten Mayruk defilesinde de kıskanmıştınız beni. Ama ne oldu? Moda dünyası beni ayakta alkışladı. Bu paçozlara ne laf anlatıyorum ki? 40 yılda bir bir şey istedim sizden. Çatlasanız da patlasanız da yapacaksınız. Saadettin!
Ay, ne yaptı? Işınlandı mı oraya ya?
Alo. Ha Burhan Bey. Aslı yoktu Kiremitçi röportajında. Efendim? Bizim kafede yapıyorlar galiba. Niye? Alo. Alo. Kapak ha.
Abi kim çekti bunu?
Zeynel Abidin Ağgül.
Ona rağmen böyle ha?
Canım Angelina Jolie değil ya bu kız ya. Ne var gayet iyi işte. Esmer. Türk lokumu tadında. Bence olur.
Saadettin Bey, sizin Türk lokumu anlayışınız bu mu?
Ya bilgisayar rötuşuyla eciş bücüş kadınları ne hale getiriyorlar? Ha? Şahikayı mı yapamayacaksınız yani kapak kızı?
Ufak tefek cilt kusurları dışında kapakta ben bilgisayarla rötuşa karşıyım Saadettin Bey. Prensip olarak.
Dergiyi Şahika'ya sattık. Mecburen kapak kızı yapıyoruz Fatoş Hanım. Ne prensibinden bahsediyorsunuz siz ya?
Of. Ya o zaman söyleyelim de bayağı bir rötuşlasınlar değil mi?
İnceltme falan da lazım.
Canım yapıverin işte ne gerekiyorsa ya. Bu sayıda böyle olsun. Türk lokumu sayısı.
Ne bu be? Hani beni kapak yapacaktınız yavrum? Kim bu? Bir de benim elbisemi giymiş gerizekalının başkanı. Kenarın Dilberi.
Bu sensin işte Şahika. Senin fotoğrafın.
Hadi be.
İnanabiliyor musun?
Ay inanamıyorum. Ben çok güzelim ya. Ya ben niye kilo vermek için uğraşıyorum ki? Hemen 3-4 tane muhallebiciye yollayayım.
Ah Berke.
Belki de ekibin bir parçası oldu artık. Her gün burada.
Hoş geldin.
Ne var ne yok bir uğrayayım dedim ya öyle.
İyi ettin, iyi ettin.
Sizin röportajınız bitmemiş miydi şekerim?
3 gün önce bitti ama.
Ya aklıma birkaç şey geldi, onları söyleyeyim dedim bugün.
Anladım ama işte benim de tam kahvaltı...
Günaydın.
Ha işte.
Ya benim cildim karma cilt mi beyler sizce? Ha?
Benim vücut tipime göre hep dizüstü döpiyesel giymem lazımmış.
Bu dergiler niye geldi buraya ya?
Ben niye geliyorum seninle şekerim?
Ya geçerken uğruyor gibi olacağız işte. Kırıtırken oyalama beni ya. <laughs> Aa, çocuklar siz yine burada mısınız ya?
Nerede olacağız başka?
<laughs> Biz de Fatoş'la yürüyüşe çıktık. Fatoş dondurma isteyince ister istemez buraya saptık.
Dursun.
Aa, <laughs> bizim dergi. Tesadüf. <laughs> Nasıl çıkmışım kapakta?
Hangi kapakta?
İşte önünüzde duruyor ya derginin kapağında.
Sen misin bu?
Ne demek sen misin?
Burası iş yeri, babanın tarlası değil. Ne bağırıyorsun dursun dursun. Bir zahmet kaldır o papanı da gel içeri kibar kibar söyle.
Ay, Dursun muydu adın şekerim?
Evet.
Aa, biz birer dondurma istiyoruz. Benimki çikolatalı olsun.
Hallederik ya. Öyle üzerine fıstık badem bir şey.
Sana bırakıyorum Dursuncuğum.
Ne bana bırakıyorsun ya? Ben üstüne fıstık koyarım getiririm, beğenirsin beğenmezsin. Yani bunun garantisi yok ki, ne bileyim ben.
Ay bu çok tatlı ayol. <laughs> Sen nasıl istersen öyle getir canım.
Ey Allah'ım ya.
Karikatür gibi ayol. Çok tatlı.
Karikatür değil, fıkra.
Nasıl çıkmışım kapakta arkadaşlar ya? Ay ısrarı ısrarı illa sen ol deyince ben de Fatoşları kınamadım işte.
Vallahi bacım yani bu resmin sen olduğu anlaşılmıyor ki.
Bence bu başkası zaten.
Ne diyorsunuz siz ya? Benim işte.
Şahika işte canım, görmüyor musunuz?
Benzemiyor ki.
<clears throat> Ya aslında benzememesini ben özellikle istedim. Çünkü sonra tanıyacaklar. Aa sen o kapak kızı mısın filan. Mankenim diye asılmacalar, masılmacalar, erkeklerin lüzumsuz ilgisi, mankenim diye haz etmediğim olaylar. Ah, işte mankenliğin cilvesi. <laughs>
Nerede olacak bu asılmacalar pardon?
Gece hayatında işte.
Ha sizin evde yani.
Bizim evde mi?
Ya senin gece hayatın mı var Şahika? Güldürme beni Allah aşkına ya.
<laughs> Ay <laughs> hiç güleceğim yoktu. <laughs> Ay benim mi gece hayatım yok? <laughs> Şahika Koçarslanlı'nın gece hayatının olmaması. <laughs> Ay kendi içinde çelişen bir cümle. <laughs> Hadi Fatoş'cum gel gidelim, yolda gülmeye devam ederiz.
Dondurmalar gelecek.
Ay, hadi yürü be. Yürü, takiple beni. Takiple.
Acımasızsın Sacit. Tebrik ederim abi.
Yazık kıza ya. 5 dakikaya mesaj atmazsa ben de hiçbir halt bilmiyorum. Kadınların kitabını yazacağım oğlum, kitabını. Maksat gençlere hizmet.
Dondurmalar.
Aa, gittiler yemeyecekler Dursun, işleri var.
Ay ne kadar güzel. Darısı başınıza ya.
Niye?
Bir baltaya sap olsanız da masayı işgal etmeseniz diyorum ya.
Onu bunu bırak da Dursun sen ya. Vay seni çapkın. Kız nasıl da kesildi ama buna değil mi?
Kim kesildi?
Fatoş, Fatoş. Ha.
Değil mi abi? Ben de fark ettim.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.